Biyolojinin 28. sorusu. İnsan kalbinin şeklini vermişim ben sana. K, L, M, N diye kısımlar var değil mi? Burası bakın neresi? Sol kulakçık. Sol kulakçık. Burası da ne? Sol karıncık. Aralarında bir küspit kapakçık var. Burası sağ kulakçık. Hemen altında da ne var? Sağ karıncık. Aralarında triküspit kapakçık var. L ile gösterilen kısımdan çıkan kan akciğer atar damarına geçer. Zaten aslında göstermişiz. Bak buradan ne yapıyor? Akciğer atar damarına gidiyor, sonra temizlenip dönecek değil mi? O zaman bu ifademiz ne oldu? Doğru oldu. MN kısımları arasında diyor triküspit kapakçık bulunur. MN arasında ben zaten yazarken söyledim. Biküspit kapakçık bulunuyordu. O zaman bu öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. N ile L kısımlarının gevşeme süreleri boyunca şimdi N ve L gevşiyorsa arkadaşım içine ne dolacaktır? Kan dolacaktır. Hem triküspit hem biküspit açık olacak ki oradan aşağıya doğru kan, zaten kan itince açılıyor onlar. Aşağıya doğru ne olacak? Akacak. Unutmuyorsun. Kulakçık ya da karıncık gevşiyorsa içine kan mutlaka ne oluyordur? Doluyordur. O zaman ifade doğru. Miyokard tabakası kalbin en içte endokard vardı, en dışta perikard vardı, ortada miyokard vardı, kalp kasları bir de koroner damarlar vardı. En kalın olduğu yer neresidir? Sol karıncıktır. Çünkü aorta o basınçta ne yapmak için? Pompalamak için. Öncülde de öyle demişiz. Miyokard tabakasının diyor en kalın olduğu kısım N kısmıdır. Doğru. Bize doğruları sorduğu için cevabımız ne oldu? 1, 3, 4 oldu. 29. soruda insanda duyu organlarıyla ilgili bazı ifadeler verilmiş. Yanlış olanı sormuşum sana. Gözde diyor fotoreseptörler retinada bulunur. İşte en dıştaki tabakası sert tabakaydı. Ortada damar tabakaydı. Reseptörlerin bulunduğu tabakada neydi? Retinaydı. Dolayısıyla fotoreseptörler retinada bulunur. Ama retinanın her yerinde deseydim o yanlış olurdu değil mi? Kör noktada yoktu. Bursa'da diyor ki kulakta bazı mekanoreseptörler işitme ile ilgili değildir. Çünkü iç kulakta yarım daire kanalları, ondan sonra tulumcuk kesecik yapıları denge ile ilgili mekanoreseptörlerdi. Dolayısıyla tamamı işitme ile ilgili değil. O zaman bu ifademiz de doğru. Burunda yer alan koku çomakçıkları dış ortama açıktır diyor. Evet değil mi? Burunda mukus çözünüyor, oraya değiyordu ve koku çomakçıkları aslında duyu nöronlarının dendritiydi, uyarılıyordu. Dış ortama açık. O zaman bizim duyu organlarında bazı reseptörler dış ortama açık. Burundaki gibi, dildeki gibi ama diğerleri açık değil.
Deride reseptörler yoğun olarak üst deride bulunur diyor. Halbuki üst deri korun tabakası ve Malpighi tabakasından oluşuyordu. Reseptörlerin yoğun olarak bulunduğu yer ise neresiydi? Alt deriydi. O zaman bu ifademiz ne oluyor? Yanlış oluyor. Dilde bulunan papillalarda tat reseptörleri içeren tat tomurcukları bulunur. Evet, papillalar bir sürü tat tomurcuğu içerir. Tat tomurcuklarının içerisinde neler vardır? Tat reseptörleri vardır. Bu ifademizde ne oldu? Doğru oldu. 30. sorumuzda destek ve hareket sistemi ile ilgili iskelet kasları ile ilgili bir soru gelmiş. Diyor ki hangileri doğrudur diyor. İskelet kasları bantlı yapısındaki miyozin proteinleri aktin proteinlerine göre ışığı daha az geçirir. Kalın miyozin, ince aktin. Evet, değil mi? Miyozinler ışığı daha az geçirir. O sayede bantlaşma meydana gelir. İfademiz ne oldu? Doğru oldu. Kasılma sırasında diyor H bandı ve I bandı kasılırken A bandı uzar. Hatırlıyor musun? Şöyleydi sarkomer. Burası Z çizgisi. Burası Z çizgisi. Şöyle hemen aktinleri yaptım bakın. Şuraya da neyi yaptım? Miyozini yaptım. Değil mi? Hemen şuradan bir renk aldım. Bakın burası A bandı. Burası A bandı. A bandının boyu miyozin boyuna eşit. Miyozin ve aktinin boyu da değişmediği için A bandının boyu ne yapmaz? Değişmez. Ama kasılma sırasında evet I bandı, H bandı ne olur? Daralır. Ama miyozinden dolayı A bandının boyu değişmez. O zaman bu ifade ne oluyor? Yanlış oluyor. Gevşeme sırasında sarkoplazmadaki yani sitoplazmadaki kalsiyum azalır. Kasılmada sarkoplazmaya kalsiyum veriliyor. Aktin miyozinlerin arasına girerek kasılmayı sağlıyor. Gevşerken de kalsiyumlar aktif taşımayla endoplazmik retikuluma, sarkoplazmik retikuluma geri dönüyor. Dolayısıyla sitoplazmada kalsiyum gevşemede ne oluyor? Azalıyor. O zaman bu ifademiz de doğru. Bize doğrudur sormuş. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. 31. soruda soluk alma verme ile ilgili grafikler vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Hemen hatırlayalım. Soluk alma nasıldı? Arkadaşım diyaframın vardı senin. O diyafram kasılarak düzleşiyordu. Göğüs kafesi öne doğru geliyordu, kaburga kasları kasılınca içerisinin hacmi artıyordu. Basınç düşünce hava içeri giriyordu. Şimdi o zaman soluk almada diyafram kasılıyorsa diyafram kasının uzunluğu da ne olmalı? Kısalmalı. Çünkü kaslar, değil mi? Biraz önce çizdiğim şekilden de hatırla. Kasılınca boyu ne oluyordu? Kısalıyordu. O zaman birinci öncülümüz doğru. Bir de şunu unutmayın. Soluk almayı Diyafram kası ve kaburga kaslarının kasılmasıyla özdeşleştirin. Soluk vermeyi de gevşemeleriyle özdeşleştir. Olay kapansın. Alveol iç basıncı. Şimdi alveol iç basıncı düşecek ki içeriye hava dolsun. O zaman demek ki soluk almada alveol iç basıncı düşecek. Üçüncü de diyor ki akciğer hacmi azalacak. Akciğer hacmi azalırsa akciğerin basıncı ne olur? Artar. O zaman hava basınç artışıyla dışarıya doğru ne yapar? Çıkar. O zaman burada akciğer hacmi azalmış, basıncı artacak akciğerin. Havada dışarıya doğru ne yapacak? Çıkacak. O zaman doğruyu sormuş bize. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. 32. soruda embriyonik gelişimle ilgili bir soru. Göbek kordonu ve plazenta yapılarıyla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Yani çok bildiğin bir şeyi sordum sana ama dalarsan bu soru ne yapıyor? Gidiyor. Ama bildiğin bir şey bu. Bir şey yok. Göbek kordonu kime ait? Embriyoya, fetüse ait. Yani embriyonun dokuları var. Plazenta kime ait? Bir tarafı embriyoya ait, fetüse ait. Bir tarafı anneye ait. Göbek kordonu yapısında anneye ait hücreler bulunmadığı halde evet. Plazenta yapısında anne ve fetüse ait hücreler bulunur. Evet doğru. Göbek kordonunda karbondioksitçe zengin kan taşıyan toplar damarlar arkadaşım şu fetüs olsun. Tamam mı? Bu plazenta olsun. Göbek kordonundan plazentaya doğru, ya göbek kordonu ile plazentaya doğru iki atar damar kirli kanı götürür. Bir toplar damar orada temizlendikten sonra fetüse temiz kanı getirir. Dolayısıyla o toplar damar karbondioksit zengin falan değildir. Anlaştık mı? Toplar damar plazentada kılcallarla kanın oksijenle zenginleşmesini sağlar diyor. Yanlış. Bunu yapan ne? O iki atar damar. Diğer şıklara hemen bakalım. Plazentanın anne ve fetüs tarafında pasif ve aktif taşımayla madde alışverişi olur. Evet. Değil mi? Glikozlar amino asitlerin geçişinde aktif taşımada ne yapar? Gözlenir. İşte suyun geçişinde ozmoz pasif taşıma gözlenir. Değil mi? Pasif ve aktif taşıma orada ne yapar? Gerçekleşir. Plazentada fetüs kılcallarına geçen, yani plazentadan fetüs kılcallarına geçen oksijen, amino asitler, demir gibi maddeler göbek kordonuyla fetüse taşınır. Çünkü fetüsün ihtiyacını oradan karşılıyor, anneden alıyor. Doğru. Plazenta endometriyumun devamlılığı için östrojen ve progesteron hormonu salgılar. İlk 3 ay plazenta oluşmadan önce korpus luteum salgılıyordu. Ondan sonra da ne yapıyor? Plazenta salgılıyor ki endometriyum parçalanmasın, bebek de düşmesin. Anlaştık mı? Süpersin. 33. Şu grafiği gördüğün zaman böyle inişler çıkışlar var. İki tür var abi, hemen patlatacaksın. Bu bir nedir arkadaşım? Av avcı ilişkisi.
Sonra da bakıyorum bakın. Hangisi av hangisi avcı nasıl anlayacaksın? Bir kere av avcı da besin piramidine yerleştirsem ben bunu. Değil mi? Şöyle besin piramidine yerleştirsem. Şuraya av, buraya avcı yazacağım. O zaman avcının sayısı avdan az olması lazım. Benim grafiğimde de K bireylerinin sayısı grafiği iyi incelersen L'den daha fazla. O zaman K bireyim benim av, L bireyim de ne? Avcı. Anladın mı? Çünkü avcının sayısı avdan daha azdır. Besin piramidine, besin zincirine göre böyleydi değil mi? Yukarıya doğru çıkıldıkça biyokütle toplam birey sayısı ne oluyordu? Azalıyordu. K türü kar tavşanlarına, L türü vaşaklara aittir. Evet bakın gördüğün gibi kar tavşanları av, vaşakta avcı. O zaman birinci öncülüm doğru. Bazı yıllarda kar tavşanları rekabeti kazanmıştır. Burada sana biraz tuzak kurdum. Hani sayıca daha fazla olabildiği zaman var mı bak falan diye. Ama şunu unutmayın, bu bir av avcı rekabet değil. Rekabet ne demek? Aynı kaynak için verilen mücadele demek. Bunların kaynakları falan aynı değil. Av avcı ilişkisinde rekabet yoktur. Gitti. Anladın mı? Grafik av avcı ilişkisini göstermektedir. Zaten görür görmez buna av avcıyı ne yapmalısın? Patlatmalısın. Bize doğrudur sormuş. O zaman cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. 34. sorumuzda hani klasik artık bu popülasyon komünitelerde bunlardan bir tanesini soracak. O yüzden mecburen sana hatırlatmak için ben de böyle bir şey sordum. Bu ne? Hayatta kalma eğrisi. 3 tip var. Tip 1, tip 2, tip 3. Şimdi tip 1 eğrisine baktığın zaman genç yaşta ölümler düşük. Birey o türün izin verdiği fizyolojik ömrüne yakın yaşıyor. İkincide ise ekoloji yüzünden, yani çevre yüzünden ölüyor. Gençken de ölme riski aynı, orta yaşta da aynı, yaşlıda da aynı. Ona da tip 2 diyoruz. Tip 3'te ise yavru bakımı olmadığı için doğan bireyler çoğu ilk günlerde ölüyor. Olgunlaşan bireyler yaşamlarını ne yapıyor? Devam ettiriyor. Hocam o zaman onların sayısı çok az mı? Hayır. Ne yapıyor bir ıstakoz? 1000 tane yumurta yapıyor. Anladın mı? 10 tanesi gelişiyor. Bir memeli hayvan 10 tane bile doğurmuyor yani. Anlatabildim mi? Diyor ki K çok sayıda yavru üretimi gözlenir. İşte bakın bu tip 3. Direkt yapıştırıyorsun. Çünkü nasıl olacak? Tür yok olur yoksa. O zaman ne oldu? Tip 3'ümüz ne oldu? K oldu. Bireyler yaşamlarının bir evresinde diğerine göre hassas değildir. Mesela tip 1 yaşlılıkta hassas. Tip 3 gençlikte hassas. Tip 2 ise öyle bir hassasiyete sahip değil. O zaman bakın tip 2'de ne oldu? L oldu. Çevre direncinden az etkilenirler. Yavru bakımı, yavru sayısı azdır. İşte bu iri vücutlu memeli hayvanlarda gözlenen durum. Yavrularına bakıyorlar. Genç yaşta ölmesine izin vermiyorlar. Değil mi? O da ne oluyor? Tip 1 oluyor. O zaman M'mizde ne oldu? Tip 1 oldu. Tekrar bir kontrol ediyorum. M tip 1, hassas değil, ekolojik hayatta kalması L tip 2 ve bu da tip 3. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu.
35. soruda DNA ve RNA ile ilgili bir soru yazmışız. Zaten mecbur oradan genden proteinden gelecek bu sorulardan. Biraz şıkları irdelemişiz. Diyor ki RNA sentezinde helikaz, RNA polimeraz enzimleri görev alır. Arkadaşım RNA sentezinde hani senin bilmen gereken tek görevli enzim nedir? RNA polimerazdır. Helikaz enzimi RNA sentezinde görev almaz. Helikaz enzimi çift zinciri replikasyonda açar. Transkripsiyonda yani RNA sentezinde bunu helikaz yapmaz. O zaman da A şıkkımız direkt ne oldu? Yanlış oldu. B şıkkımızda irdeleyelim. DNA eşlenmesi sırasında yeni oluşan zincirlerden biri kesintili, biri kesintisizdi. Hani nasıl bir durum vardı? Şöyle açmıştık zinciri. Değil mi? Şöyle açılmıştı bir kısmı, helikaz açmıştı. 5 burası 3 üssü olsun. Değil mi? Buradan 5'ten 3'e doğru kesintisiz bir zincir yapılırken burada ise böyle böyle kesintili zincir yapıyordu. Hatta sonra o kesintili zincirdeki parçaları, Okazaki parçalarını ligaz ne yapıyordu? Birleştiriyordu. Doğru. Ha bir de sonunu okumamışım. RNA sentezinde kesintili zincir yoktur. Çünkü tek zincir yapılıyor zaten. Değil mi? RNA tek zincir. DNA polimeraz ve RNA polimeraz yeni nükleik asit zincirini 5 üssü 3 üssü yönünde uzatır. Evet, o yüzden burada bakın replikasyonda ne oluyordu? 5'ten 3'e doğru uzatacağı için ne oluyordu? Kesintili zincir oluyordu. Doğru. DNA eşlenmesinde helikaz, polimeraz ve ligaz verdiğim sıraya göre ne yapar? Görev alır. DNA'nın kendine eşlemesine replikasyon, RNA sentezine ise transkripsiyon denir. Doğru. Cevabımız yanlış sorduğu için helikazdan dolayı A oluyor. 36. Translasyon. Translasyon neresi arkadaşım? Protein sentezinde mRNA sentezinden sonra olan kısım. Yani mRNA ribozoma gidecek, tutunacak, sonra ilk tRNA gelecek, sonra büyük alt birim gelecek, sonra sırasıyla tRNA'lar gelip amino asitler arasında peptit bağları ne yapacak? Kurulacak. Hangileri gerçekleşmez diyor. Ribonükleotit harcanması. Bir kere nükleotit harcanması sadece replikasyonda bir de transkripsiyonda gerçekleşir. Şimdi sadece dedim ya, bazı çok böyle iyi arkadaşlarım var biliyorum. Hocam ATP yapsak ta adeninle ribo olur, doğru söylüyorsun. Hani bu olayla ilgili söyledim. Ribonükleotit harcanması translasyonda yok. Transkripsiyonda var. O yüzden burada ribonükleotit harcanması ne yapmaz? Gerçekleşmez. mRNA ile tRNA arasında geçici hidrojen bağı. Evet. Ribozoma tutunmuştu değil mi mRNA? tRNA'larda gelecekti büyük alt birimden. Orada geçici hidrojen bağları kurulacak. Bu gerçekleşir. DNA ile bir kere Translasyonda DNA yok artık. O transkripsiyonda kaldı. Bu olay ribozomda gerçekleşiyor. Ribozomda DNA mı var? O zaman bu da ne yapmaz? Gerçekleşmez. Okey. Amino asitler arasında kalıcı hidrojen bağı, amino asitler arasında kurulan bağın adı neydi arkadaşım? Peptit bağıydı. Böyle bir bağ da olmaz. Gerçekleşmesi soruyor. Ben de hemen cevabımı Ceyhan 1, 3, 4 olarak ne yapıyorum? İşaretliyorum. 37. soru. Fotosentezin ışığa bağımlı evresi. Arkadaşım ışığa bağımlı evrede ışık geliyordu. Klorofil elektron kaybediyordu. Su fotolize uğruyordu. Klorofilden ayrılan uyarılmış elektron ETS'den geçerken H artı iyonları birikerek kemiozmotik hipoteze göre ATP üretiliyordu. Sonra da suyun hidrojenlerini NADP tutup NADPH'e indirgeniyordu. Oksijen de veriliyordu. İşte ışığa bağımlı evre buydu. Şimdi klorofilin ışığı soğurması. Bir klorofil var zaten orada. Klorofil ışığı soğurması ile kaybettiği elektronu karbondioksitten karşılar diyor. Bak, ışığa bağımlı evrede karbondioksit kullanılmıyor ki. Karbondioksit ışıktan bağımsız evrede kullanılıyor. Elektron ihtiyacını nereden karşılar? Sudan karşılar. Suyun elektronlarından. O zaman bu ne oldu? Bakın yanlış oldu. Klorofilden ayrılan uyarılmış elektron ETS'den geçerken kemiozmotik hipoteze göre ATP sentezlenir. Çok seviyor ÖSYM kemiozmotik hipotezi. O yüzden sona doğru yaklaşırken senin için kullanmak istedim. Hatırlatalım. Fermentasyonda yok. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, kemosentez, fotosentez, bu dördünde de ortak kemiozmotik hipotez ne yapar? Gözlenir. Suyun fotolizi ile açığa çıkan H artı NADP tarafından tutulur ve nereye taşınır? Işıktan bağımsız evreye taşınır. O zaman bu ifademize ne oldu? Doğru oldu. Sonra da o hidrojenler neyin yapısına katılacak? Besinin yapısına katılacak. Doğrudur dediği için cevabımız Denizli oldu, 2-3. Çoğu bitkide stomalar geceleri kapalı duruma geçerek su kaybını önler. Çünkü gündüzleri karbondioksit alıp fotosentez yapacağı için hani orada açık olması çok mantıklı. Gecede kapatıyor ki aşırı bir sıvı değil, su buharı kaybı ne yapmasın? Olmasın. Zaten su buharı atmasına terleme diyorduk. Değil mi? Gece kapanıyor. Stomaların kapanmasında hangileri etkilidir diyor. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım sana, tamam mı? Arkadaşım ışık, potasyum alımı kimin? Stoma bekçi hücrelerinin. Okey mi? Fotosentez, ondan sonra karbondioksit azalması, pH artması, hidroliz, Ozmotik basınç artışı, turgor basıncı artışı ki su aldığı için su alımı, turgor basıncı artışı. Bunlar açar. Bunları kafana yaz. Bunlar açar. O zaman ben de bakıyorum. Ha dersen ki hocam ozmotik basınç, turgor basınç nasıl oldu, ikisi bir de yüksek oldu da açıldı. O zaman ne yapacaksın? BioBy Segah'tan stomaların açılma videosunu ne yapacaksın? İzleyeceksin. Tamam mıdır? Bekçi hücrelerde geceleri fotosentez olmaması, potasyum kaybı ve potasyum kaybına bağlı ozmotik basıncın düşmesi kapanır. Ozmotik basınç artacak ki su alsın. Su alınca turgoru arttırıp açılacak. O zaman tersinde ne olur? Kapanır. Bekçi hücrelerden komşu epidermise ozmozla su geçişine bağlı turgor basıncının düşmesi stomaları kapatır. Bekçi hücrelerde nişasta hidrolizi ile ozmotik basıncın artması, ozmotik basınç artarsa su alır. Su alırsa turgor artar, ince çeperler gerilir ve açılır. O zaman 3 ne yapmaz? Olmaz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Okey midir? Süper. 39. Enerji dönüşümleriyle ilgili olayın bir kısmı verilmiş bir çember. Çember varsa zaten hani bir fotosentezde Calvin çemberi var. Bir de oksijenli solunum, oksijen solunumda Krebs çemberi var. Bakıyorum burada asetil var, sitrik asit var. O zaman bu ne? Krebs çemberi. Artık çembere bakmama falan gerek yok. Krebs çemberinde ne oluyordu? NAD NADH'a indirgeniyordu. FAD FADH'a indirgeniyordu. Karbondioksit çıkışı vardı. Substrat düzeyinde fosforilasyon vardı. Bu dört olay ne yapıyordu? Gerçekleşiyordu. Zaten bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. O zaman karbondioksit çıktı. Koparıyorum, parçalıyorum. NAD'da hidrojenlerini alıyordu. Hangisi yanlıştır diyor. Oksijenli solunum sırasında karbondioksit çıkışı yalnızca bu evrede gerçekleşir diyor. Ama karbondioksit çıkışı Krebs'e hazırlık ve Krebs çemberinde gerçekleşiyor. Ama ben yukarıda sadece neyi vermişim? Krebs çemberine. O zaman bu ifadem ne oldu? Yanlış oldu. Bursa'da substrat düzeyinde fosforilasyon hem glikolizde hem de Krebs çemberinde substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Krebs'e hazırlıkta ATP üretilmez. ETS'de oksidatif fosforilasyon. FAD FADH2 dönüşümü yalnızca bu evrede oluşur. Zaten bir üniversite sınav sorusuydu. Anladın mı? Sadece Krebs'te gerçekleşen. Evre sitrik asit oluşumuyla başlar. Bakın onu da senin için yazmışım. Burada gördüğün asetil koenzim A'nın koenzim A'sı kopmuş. Gelmiş buradan 4 karbonluyla birleşip sitrik asiti ne yapmış? Oluşturmuş. Doğru. Bu evrede defosforilasyon gözlenmez. Yani ATP harcanmaz. Oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda, fermentasyonda ATP yalnızca en başta glikolizin başında harcanıyor. Dolayısıyla Krebs'e hazırlıkta da harcanmıyor. Krebs'te de harcanmıyor. ETS'de de ne yapmıyor? Harcanmıyor. Doğru. Cevabımız zaten A şıkkı olmuştu.
Son sorumuz. Bitkisel dokulardan biri olan meristem doku. Bitkide mitoz bölünmelerle yeni hücrelerin oluşup bitkinin büyümesini ne yapıyordu? Sağlıyordu. Primer meristem vardı. Boyca büyümeyi sağlıyordu. Sekonder meristem. Kambiyum, demet kambiyumu, mantar kambiyumu ence büyümeyi ne yapıyordu? Sağlıyordu. Bir meristem olan demet kambiyumu yeni odun ve soymuk borularını oluşturur. Evet. Odunsu, çift çenekli bitkilerde, çok yıllık bitkilerde, açık tohumlu bitkilerde ne yapıyor? Damar kambiyumu, demet kambiyumu, vasküler kambiyum. Aynı şey. Her sene ilkbaharda ve sonbaharda içeriye doğru yeni odun borularını, dışarıya doğru yeni soymuk borularını ne yapıyordu? Oluşturuyordu. Primer meristem tüm bitkilerde boyca büyümeyi sağlar. Çünkü sekonder meristem tüm bitkilerde yok. Değil mi? Tek çenekli otsu bitkilerde neydi? Yoktu. Enine büyümüyordu onlar. Dolayısıyla primer meristem var. Doğru. Bir meristem olan mantar kambiyumu periderm oluşumunu sağlar. Evet. Gençken epidermis vardı. Sonra mantar kambiyum mitoz bölünmelerle çok hücreli bir tabaka oluşturdu. Epidermis parçalandı. Yerini ne aldı? Mantar doku ve mantar kambiyumu aldı ve biz ona ne diyoruz? Periderm adını ya da peridermis adını ne yapıyoruz? Veriyoruz ama doğrusu periderm. Sekonder meristem sadece çift çenekli bitkilerde bulunur demişim. Tek çeneklilerde bulunmaz ama açık tohumlarda da bulunur. Yani sekonder meristem çift çeneklerde, kapalı tohumluğun çift çenekliliğinde, bir de çam ağacı, ladin, göknar gibi açık tohumlarda bulunur. Sadece çift çenekli dediğim için bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Primer meristem bitkide çoğunlukla uç bölgelerde bulunur dedim. Zaten uç meristem olarak da ne yapıyorduk? Adlandırıyorduk. Hani çoğunlukla dedim, tohumda da primer meristem var. Orası uç falan değil ya. O yüzden onu böyle yazmakta fayda var. Bunu da görmüş olursun. O da doğru bir ifade. Okey, güzel. Bio by Segah'ta Haziran'a kadar, 21'ine kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.